Evet sevgili dostlar ve romalılar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Çok sormuşsunuz ışık, ses vesaire sorun oluyor diye. Arkadaşlar ilkel yöntemlerle tamamen güneş ışığıyla şu an çekmeye çalışıyorum. Işık ve ses bilgim henüz yeteri profesyonelle ulaşmış durumda değil ve balkon kapılarım çarpıp duruyor rüzgardan. Amatör bir video ekipmanı olduğu için arkadaşlar yavaş yavaş peyderpey bunları düzelteceğiz. Bu arada hiçbiriniz sormadı tabii ki böyle bir şey ama ben kendim açıklama gereği hissettim. Bugün sizlere Yaşam Sanatı isimli Zygmunt Bauman'ın bir önceki videoda bahsettiğim kitabını anlatacağım, anlatmaya çalışacağım. Yine çok geniş perspektiflerimiz olan spesifik bir konuya odaklanmadığımız bir kitapla birlikteyiz. Kendisi harikulade bir filozof ve düşünür. Neyle başlıyor? Tabii ki öncelikle mutlulukla başlıyor. Ara ara mutluluk vurgusunu yapıyor. Çünkü bizim hepimiz yaşamlarımızda bir mutluluk arayışındayız. Bunların bağlı olduğu şeyler ve mutluluğun ne olduğu, nelerde mutluluğu aramamız gerektiği ve bize mutluluğu nerelerde aramamız gerektiğini dikte eden şeyleri ayyuka çıkaran bir kitap. Bu açıdan bazı yerleri okuduğunuzda böyle derin derin uzaklara bakıp evet ya dediğiniz anlar oluyor. Önce Bauman şununla başlıyor. Eldeki veriler mutluluğun parayla eşdeğer bir şey olmadığını söylüyor. Robert Lane savaş sonrası Amerika'da yaptığı bir araştırmada gelirin muazzam artışına rağmen Amerikalıların mutluluklarının azaldığı sonucuna varmış. Burada tabii yaşamdan duyulan tatminle ilgili göstergeler gayri safi milli hasıla düzeyine büyük ölçüde paralel yükselmesine rağmen söz konusu göstergeler bir yerden sonra düşüşe geçiyor. O da yokluk ve yoksulluğun temel yaşamsal ihtiyaçların doyuma imkan sağladığı nokta. Yani bu noktadan sonra bir dalgalanma mevcut. Siz daha da zenginleştikçe daha da mutlu oluyorsunuz gibi bir şey söz konusu değil. Tabii bu da bir hayal kırıklığı yaratıyor biz insanlarda. Çünkü devletler verdikleri kararlar ve izledikleri politikalar bize her zaman şunu pompalıyor. Ne kadar çok nakdin varsa, ne kadar çok alışveriş kredin varsa o kadar çok mutlusun, mutlu olmalısın gibi bir şey var. Ama bilimsel olarak biz artık bunun birbiriyle örtüşmediğini biliyoruz. Yani biz bir şeyi ne kadar çok harcadıysak, parasal maddi anlamda söylüyorum, bize getirisi o kadar çok olduğu anlamına gelmiyor. Daha çok para harcandıkça işte toplumda da yine bize daha çok mutluluk geleceğine dair de bir varsayım vardır. Buna da örneğin şu şekilde veriyor. Örneğin heyecan verici, işte risk dolu ve sinir bozucu bir faaliyet olarak bilinen mutluluk arayışı insanları zihinsel depresyona sürükleyebilir diyor ve bu da sizin antidepresan kullanmanıza ön ayak olabilir. Siz harcamalarınız arttı, işte antidepresan kullanıyorsunuz belki bu zihinsel depresyonu azaltmak için. Harcamanız arttı ama mutluluğunuz arttığı anlamına gelmiyor.
Gözlemciler, araştırmacılar mutluluğu sağlayan temel şeylerin yarısından çoğunun parayla alınamayacağı şeyler olduğunu söylüyor. İşte sevgi ve dostluk, ailenizle kurduğunuz sağlam ve olumlu ilişkiler, sevdiklerinizle ilgilenmek, sıkıntıdaki bir komşunuza yardım etmek, işte ne bileyim sıradan herhangi bir sokaktan geçen bir insana iyilik yapmak ve toplum tarafından saygı, sempati ve takdir görmek. Bunların hiçbirini parayla satın alamazsınız. Bunlar da mutluluğun yapı taşları gibi bir şey sonucuna çıkıyor yazar. Öznel mutluluk için işte bu parayla satın alınamayan şeylerin ortak noktası da bir özveride bulunmanız gerektiği ve bu mutluluğun aslında katsayısını arttıran bir şey. Yani biz bir şey yaparken özveride bulunduğumuzun farkındaysak o şeyi yaparken aldığımız mutluluğun katsayısı artıyor diyor. Bunu da pek çok örnekle siz kendi hayatınızdan çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir de Baudrillard var. Bir başka düşünür. Çok büyük fikirleri olan, böyle bir okumada anlayamayacağınız biri. Eğer ilginiz varsa biliyorsunuzdur, yoksa da bir göz atın. Simülakrlar özellikle bu yarattığı, bahsettiği fenomen şu an günümüzde çok fazla işlevselliği yüksek olan bir terim. Ben tabii bu işin uzmanı değilim ama bildiğim ve anladığım kadarıyla, kitapta geçtiği kadarıyla da bahsedeceğim. Baudrillard'ın da bu kitabını, bir kitabında bu simülasyon ve simülakrlarla ilgili kısımlarını okumuştum ama dediğim gibi aşırı hakim değilim. Bu simülakrlar söylemesi çok zor. Aslında şeylerin asıl halleriyle mış gibi halleri arasındaki işte gerçeklik ile yanılsama ya da olayların gerçek durumu ile simülasyonu arasındaki ayrımı kaldırdığımızdaki psikosomatik hastalıklara benzeyen bir fenomen şeklinde açıklanıyor kitapta. Yani biraz gerçeklik algımızın kaybolması, bu sosyal medyanın da özellikle çıkmasıyla. Son zamanlarda sizler de sık sık rast geliyorsunuzdur. İşte insanların çok fazla belki hayatlarını paylaşmaları. Çünkü artık o kadar çok mış gibi yapıyorlar ki, nasıl anlatayım bunu? Bunu daha derli toplu nasıl anlatacağımı düşünüyorum. Örnek veriyorum, siz sosyal medyaya bir şey paylaşırken o gün mutlu değilsinizdir ama işte Instagram'a atacağınız bir şey için mutluymuş gibi yaparsınız. Ve bir yerden sonra hayatınızı bu ele geçirir ve sürekli mış gibi yapmaya başlarsınız. Mutluymuş gibi, eşinizle iyiymiş gibi, anneniz babanızla iyiymiş gibi. Ve bu artık önünü alamayacağınız bir noktaya gelebilir. İşte yalnız değilmişsiniz gibi ya da çok zenginmişsiniz gibi. Hep bir mış gibilik hakim sosyal medyalarımıza. Hepimiz birilerine belki bir şeyleri ispat etmek ya da kanıtlamak, varoluşumuzun onayını, takdirini görmek için bu tarz yollara başvuruyoruz. Bunlar eser miktarda belki sağlıklı bir kısım. Çünkü paylaştığımızda da bir şeylere hoşnut kalma ihtimalimiz var ama bunun aşırısına kaçtığımızda artık gerçeklik algımız bozuluyor. İşte oradan bize gelen yanıtlar dünyayı oluşturan şeylermiş gibi geliyor. O yüzden onlardan çok fazla etkileniyoruz belki. Ya da biz işte Ya orada yaşamaya başlıyorsunuz ve gerçeklik, işte sanallık, simülasyon, o ayrım kalkıyor. Bu çok fazla detaylı bir konu. Ben de dediğim gibi çok hakim olmadığı için çok da devam etmek istemiyorum. Bir de şuna vurgu yapıyor yazar harcama ve tüketim toplumu özelinde. Eğer mutluluk bir alışveriş sitesinde gezmek ve işte beğendiğimizi hemen almak, bir işte cüzdanımızı çıkarıp hemen alışveriş yapabilmekse, yani birkaç dakikada biz mutluluğa erişebiliyorsak, o zaman bu mutluluğa ulaşmayı beceremeyen bir benlik, işte gerçekliğini kaybetmiş, sahte, miskin, cahil ve aptallık kırıntısı barındıran bir benlik midir? Toplum bizi buna itiyor diyor. Yani biz mutluluk madem bir şey alarak sağlanıyorsa, özellikle parası olan, tamam olmayanlar için belki ama parası olan herkes o zaman eşittir mutlu ya da işte alışveriş kredisi olan insanlar eşittir mutlu. Böyle bir şey yok diyor yazarımız ve farkında olalım olmayalım, kabul edelim etmeyelim, her birimizin yaşamı bir sanat yapıtıdır diyor. İşte kitabın özünü oluşturan cümlelerde tam olarak bunlar. Yaşamlarımızı yaşama sanatının gerektirdiği gibi tıpkı bir sanatın ustası nasıl eserine işte ihtimam gösterirse, onu daha iyi ortaya çıkartmak için çabalarsa biz de yaşamımıza aynı eylemleri uygulamalıyız diyor. Belirsizlikten bahsediyor. Belirsizlik insan yaşamının habitatıdır. Bundan kaçamayız diyor. Ancak kesinlik arayışı da, yani belirsizlikten kaçma umudu da bizim arayış motorumuzdur. Bizim motivasyonumuzu oluşturur diyor. Fakat bu aradaki mesafeyi hiçbir zaman kapatamayız. İşte mutluluğun her zaman belli bir uzaklıktaymış gibi görünmesinin sebebi de o diyor. Tabiri caizse işte bir denizde ufuk yaklaştıkça ufuk her zaman gider. Epikuros'un bir alıntısına yer veriyor daha sonra. Diyor ki eğer yaşamınızı doğaya göre şekillendirirseniz asla yoksul kalmazsınız. Ancak eğer yaşamınızı insanların görüşlerine ve söylediklerine göre şekillendirirseniz asla varlıklı olamazsınız, olamayacaksınız diyor. Devamında hemen Marcus Aurelius, biliyorsunuz oğlundan geçtiği iki video önce bahsetmiştik. Bir lafına yer veriyor. Bu laf da çok güzel. Bu alıntıya da bayıldım. Diyor ki göreviniz dik durmaktır. Birileri tarafından dik tutulmak değil. Yine kendi ayağının üstünde durmak üzerine. İşte göbek bağını kendi kesmek mi? Böyle de bir deyim var. Bunu ikidir duyuyorum. Buna da bir bakacağım. İşte o. Kendi göbek bağını kendin kesmek. Bağını kendi. Neyse bunu bilemedim ya.
Bizim buralarda böyle doktor. Kendi göbeğini kendin kesmek mecburiyetinde kalıyorsun bir yerde.
Böyle bir lafla da yine benzeşikliği bulunuyor. Aurelius aynı zamanda herhangi bir yeteneksizlik ve kabiliyetsizlik kabul etmeden mutluluk arayışında bazı noktaların size yardımcı olabileceğini söylüyor. Yani bir bahaneniz olmadan siz mutlu olmak için ne yapabilirsiniz? İşte dürüst olabilirsiniz, şerefli olabilirsiniz, sıkı çalışabilirsiniz, kanaatkar olabilirsiniz, tutumlu, şefkatli, bağımsız.
Hoşgörülü, sağgörülü, yüce gönüllü olabilirsiniz. Bunların hiçbirinde bir yetenek barındıran bir şey yok. Ve sadelik, sade olmanız. Sadelikte uzun bir süre durdum. Biz yine toplum olarak işte ne bileyim kanaatkarlığı, özveriyi, dürüstlüğü, şerefi falan çok vurguluyoruz ama sadeliği de çok övdüğümüzü açıkçası ben düşünmüyorum. En son ne zaman sade bir insanı görüp ya ne kadar sadesin, harika falan dediniz, iltifatta bulundunuz. Ben kendim çok bulamadım. En son aynaya karşı <laughs> falan diyormuşum. Yok tabii ki öyle bir şey yok da herhalde yani sadelik, bilmiyorum, sade insan çok görmediğimiz için mi, takdir mi etmediğimiz için onu da tam hala bulabilmiş değilim. Yorumlara yazın. Yalandan yorumlara yazın diyorum ama şöyle bir düşünseniz de olur. Etrafınızda sade insan var mı? Sadeliği takdir ediyor musunuz? Yani sadelik ne zaman takdir görüyor biliyor musunuz? Şu an düşündüm. Hatta bugün bir arkadaşımla da konuştum. Benim hayat gayelerimden birisi. O kadar zengin ya da o kadar ünlü olacaksın ki senin ne giydiğine, ne taktığına, yüzünde ne olup ne olmadığına kimse gık diyemeyecek. Mükemmel bir özgürlük ya. Yani gerçekten harika bir şey. İşte mesela abi Acun Ilıcalı şipidik terlikle geziyor adam. Şortunu çekiyor, simsiyah bir tişört giyiyor. Kimse ya Acun niye şöylesin, niye böylesin? Ha, ya Acun kadın olsun, yani kadın versiyonuna da baktığımızda belki öyle olacak. İşte desin bakalım ya ölü gibi görünüyorsun ya, bugün hiç makyaj yapmadın mı? Diyebilir misiniz siz bir zengine böyle yüzüne pat diye ya ne biçim giyinmişsin hiç olmamış diyemezsiniz. Abi benim hayat gayem bu. O kadar, o kadar zengin olacaksınız ki ne giyiyorsam yakışıyor gibi davranacak herkes bana. Vallahi ben bıktım bu moda, makyaj, sanki çok da modaya göre <laughs> hareket ediyormuşum gibi. Neyse arkadaşlar, bu hezeyanlarımı burada kapatıyorum ve kitap anlatmaya geri dönüyorum. Çünkü bu çok su götürecek bir muhabbet. Bir gün belki bunları da konuşuruz. Pascal'ın unutulmaz bir sözüne yer veriyor sevgili yazarımız. Diyor ki mutsuzluğun tek nedeni insanın odasında sessizce nasıl oturacağını bilememesidir. Tam bu noktada da yine galiba bir yönetmenin lafıydı. Kendi kendinizi, kendinizle vakit geçirmeyi yalnızlık saymayacak şekilde yetiştirin gibi bir şeydi. Yanlış da olabilir. Buna bakıp videonun bir kısmına belki eklerim. Bu arada yani şu görüntü belki sizin estetik algılarınızı bozuyor olabilir ama ışık açısı yüzünden böyle oturmak zorundayım arkadaşlar. İşte ilerleyen zamanlarda onları da düzelteceğiz. Çekemiyorum burada sandalyeyi. Evet, böyle bir kısa bir ara sonrası tekrar devam ediyoruz. Scheler insanın bir bilen ya da isteyen varlık olmaktan önce seven bir varlık olduğunu söyler. Bu yüzden de yazarımız diyor ki aşkın sahiden de tükenme tehlikesi yoktur. Aynı zamanda dinlenme umudundan da yoksundur. Finalin nasıl olacağından asla emin olmadan ve türlü türlü tesadüflerle başladıktan sonra ilk hamlenin ne kadar tesadüfi kritik olacağına bakılmaksızın hamleden hamleye atlar Ve sonsuza dek bu şekilde şekil değiştire değiştire diğerine geçe geçe devam eder durur diyor. Sevmeye dair muazzam bir paragraf var. Şunu söylüyor: sevmek, sevgi nesnesi uğruna kişisel kaygıyı terk etmeye hazır olmak, kendi mutluluğunu sevilen nesnenin mutluluğunun bir yansıması ya da yan etkisi kılmak demektir. Lucanus'u tekrar edecek olursak, talihe rehin vermek demektir sevmek. Sevmenin bugüne kadar pek çok tanımını gördüm, okudum. Ama bu çok güzelmiş yani talihe rehin vermek. Severek talihi kadere dönüştürmeye çalışırız. Burayı da uzun uzun bir düşünün kendi içinizde. Daha sonra dünyanın yönetilme biçimiyle ilgili kaygıların da bizim artık bireysel kaygılarımıza dönüştüğünden ve bence bunun da sistematik yapıldığından, işte özellikle şu son zamanlarda ekolojik ürünlerle ilgili çok fazla şey çıkıyor. İşte ChatGPT'ye bir soru sorduğunuzda şu kadar litre su gidiyor. Bununla ilgili pek çok insan da açıklama yaptı işte hani kendinize bu kadar yüklenmeyin vesaire. Yani evet ya, pardon da siz bilmem G20 zirvesi yapıp işte jetlerle, yakıtlarla gidiyorsunuz ya da kıyı turizmini açıyorsunuz, madenciliğe çok fazla geçit veriyorsunuz. Bu gibi şeyler sorun olmuyor da biz ChatGPT'ye bir şey sorunca sorun oluyorsa ve bize de sadece bunu düşündürtüyorsanız bu başarı da sizindir gerçekten. Yani düzene sesleniyorum burada, bir bireysel bir şey değil ama mükemmel bir düzen kurulmuş. Herkes büyük o parsayı toplayan, oradan kar, rant elde eden herkes sütten çıkmış ak kaşık onlar. Biz evde yok diş fırçamın acaba plastik olması doğaya ne kadar zarar veriyor? Tabii ki bunlara da dikkat edelim bu arada. Ben kolektif harekete inanan insanlardanım. Yani bu tarz şeylere bir bir demeden işte ne bileyim su kullanımımıza dikkat etmemiz. Sonuçta foşur foşur açıp da şey yapmamıza da gerek yok yani onlara baş kaldırmak adına. Ama onlara böyle bir baskı, kamuoyu baskısı uygulayamıyor olmak da insanı rahatsız eden şeylerden biri. Heidegger'den bahsediyor. Yine çok sevdiğimiz filozoflardan biri. Ancak bir şeyler yanlış gittiğinde ya da iflasın eşiğine gidildiğinde bizim şeyleri gördüğümüzü, onların farkına vararak tüm bilincimizi yansıtarak aslında eylemlerin hedefi haline getirdiğimizi söylüyor. Ve devamında tarihçi Moore Jr.'ın geçmişte insanların silahlanıp isyan etmelerinin nedeninin adaleti sağlamaktan çok adaletsizliğin üstesinden gelmek olduğuna işaret ediyor. Bu da yine çarpıcı bir gerçek. Ben hiç böyle düşünmemiştim. Geçmişteki çıkan isyanlara baktığınızda işte azınlıkların ya da dezavantajlı bireylerin çıkarttığı şey değil yani ilk olduğu anda ya arkadaşlar bu adaletli değil yalnız adalet tecelli etsin diye şöyle yapalım değil. Artık bıçak kemiğe dayandığı son noktada isyan çıkıyor. Yine Burada uzun süre düşündüm o sayfadayken. Şimdiki bahsedeceğim yerde yine benzer bir uzun süreli düşünmeye beni sevk etti. Hem maddi hem manevi değerlere baktığımızda adam akıllı tabakalaşmış bir toplumda mutsuzluk tehdidine karşı en hassas kişiler orta sınıftaki kişilerdir diyor. Çünkü üst sınıflar zaten üstün oldukları konumlarını korumak için ekstra çabaya girmezler. Herhangi bir şey yapmaya gerek duymazlar. Alt sınıflarda kötü talihlerinin getirisini kabullenir ve yine onlar da neredeyse hiçbir şey yapmaz. Ancak orta sınıf imrendikleri ancak sahip olamadıkları şeyleri ele geçirebilecekleri gibi göründüğü için umut ederler hem üste çıkmaya hem de sahip oldukları ve keyfini sürdükleri şeyler en ufak bir dikkatsizlikle ellerinden kayıp gidebileceği için aşağı düşme riskini barındırırlar. Yani derin bir mutsuzluk kaygısı içerisindedirler. Çünkü hem yukarı çıkmak istiyor hem aşağı düşmemek istiyor. Yani bulunduğu yeri korumak da zorunda bir yandan. Benim bugüne kadar okuduğum en güzel orta sınıf tabirlerinden, tespitlerinden daha doğrusu birisiydi bu kısımda. Yaşam sanatı önermesine geri dönüyor ve bunun aslında bir nasihat ya da bir örnek olmadığını, tıpkı bir ressamın resmini yapması, bir müzisyenin müziğini bestelemesi gibi yaşamımızın bizim sanatçısı olup onu ortaya koymamız gerektiğini söylüyor ve bu gerçeğin bir ifadesi diyor. Tavsiye ya da nasihat değil, gerçeklik budur diyor. Çünkü eğer insan yaşamı, bahsedilen yaşam bir insan yaşamıysa, yani irade ve seçme özgürlüğüyle donatılmış bir varlığın yaşamından bahsediyorsak sanat yapıtı olmaması mümkün değildir. Yani biz bunu şekillendiren kişileriz. Çünkü irade ve seçme özgürlüğüyle donatıldık. Buradan Foucault'un ileri sürdüğü kimlik doğuştan gelmez, yaratılır önermesine bağlıyor ve buradan da tek bir sonuç olduğunu çıkıyor. Kimliklerimiz, yani ben kimim, bu dünyadaki yerim ne, dünyadaki amacım ne gibi soruların cevapları yaratılmalı. Yani bu soruların cevabını bizler kendilerimiz yaşamlarımızla yaratacağız ve yanıtlayacağız. Bir tane arkadaşımın çalıştığı yerde güvenlik görevlisi bir kadın vardı. O aklıma geldi burada da. Kadın işte iş yerindeki kişilere kahve falı bakıyormuş ve şey demiş, ben dünyaya bunun için geldim. Kendinden emin bir şekilde, ben birkaç kere nasıl yani falan. Ben bu dünyaya işte insanların geleceğine dair bir takım şeyleri söylemek için geldim demiş. Abi inanırsınız inanmazsınız. Yani kadın kendi hayatına yön vermiş mi vermiş. Kendi gerçekliğini yaratmış mı yaratmış. Yaşamından da mutluysa yaşam sanatı iyi gitmiş diyebiliriz onun için. Bilmiyorum tabii bu örnek biraz komik bir örnek oldu ama ben şeyden de korkuyorum ya. Hani böyle yaşama dair bu hayata ne için geldiğini çok kesin ve net bir şekilde söyleyen insanlar beni hep ürkütmüştür. Ben bu hayata şunun için geldim. Ben bilmiyorum. Ben mesela bunu düşündüğümde tek bir keskin bir cümle kuramıyorum. Ben bu hayata şunun için geldim. Mesela daha muğlak ifadeler daha kabul edilebilir oluyor benim kafamda. İşte sevmek için gelmiş olabiliriz ama bu bana özel değil. Yani hepimiz sevmek, sevilmek için gelmiş olabiliriz. Çünkü maddi manevi bizi bir yerlere taşıyan bir olay, duygu. Ama işte ne bileyim ben bu dünyaya, bu dünyadaki benim amacım mesela işte akademisyen olmak mı?
Benim dünyadaki amacım bu mu gerçekten? Buna kesin konuşamıyorum bu tarz konular hakkında. Sanki bir yolculukmuş da biraz daha yolun sonuna doğru. Allah gecinden versin <laughs> kendim için konuşurken de ama ne bileyim sanki bu soruya cevabı böyle bir 65-70 yaşında verebilecekmişim gibi geliyor. Evet ya, ben bu dünyaya ama o zaman da gelmişim olur. Geldim. Yani amaçlarımdan ne kadarını yapmış olsun. Arkadaşlar çok derin mevzular. Neyse bunu da burada kapatıyorum. Yine modern akışkan dünya tabiri vardı Bauman'ın, bildiğiniz üzere. Burada sürekli bir devrim halinde olduğunu söylüyor dünyanın. Ama tekil bir devrime imkan vermez diyor dünyamız. Bunu da nasıl yapar? Evvelki göndergelerinden yoksun devrim fikri değersizleştirilmiştir. Her yeni ve gelişmiş ürünü bize devrim diye piyasaya sunar ve biz bu işte reklam yazarlarınca her gün tekrar tekrar kullanılan ve istismar edilen devrim fikrinden devrimin asıl amacını unuturuz diyor. Bu da ilginç bir bakış açısıydı. Burada yapılan yöntemler, işte reklamcıların kullandığı yöntemleri de çok güzel analiz etmiş bence. Paradoksal bir şekilde baskı en çok etkili olduğu an şiddet uygulanarak ya da zorlanarak yapıldığı andır demiyor yazar. En çok diyor, eğer size biri bunu yapmalısın, bunu ya da bunu yapmamalısın dediğinde siz o baskıdan zaten ne yaptırılmak isteniyorsa ondan soğuyorsunuz diyor. Ama size şöyle derlerse işte sen bunu hak ediyorsun gibi bir benlik sevgisi, sizi bir pohpohlama durumu eğer ortaya çıkarsa ve siz buna teşvik edilirseniz aslında bu da bir baskı. Çünkü dışarıdan dayatılıyor ama daha manipülatif yöntemlerle dayatılıyor. Bu durum öz saygı konusunda sürekli bir oburluk besler ve keşfedilmemişin keşfini teşvik eder diyor. Her bir paragraf için o kadar uzun uzun konuşabiliriz ki mecburen bitirmek için hızlı hızlı geçiyorum. Aslında çok derin konular gerçekten de. Bütün sanatların muhtemelen en zahmetlisi olan kendi olma sanatı başkaları tarafından dayatılan ya da telkin edilen tanımları ve kimlikleri azimle reddetme ve defetmeye dayanır, akıntıya direnmeye, başkası olmaya ve dışsal baskıların herkesi olmaya mecbur ettiği bir kişi olmamaya dayanır diyor. Bu da tüketim toplumunda oldukça zor. Çünkü size sürekli biçilen roller ve biçilen kişilik tiplemeleri var. O kişilik tiplemesinin sadece davranışı değil, giyim kuşamı da size dayatılıyor. İşte bilmem kim böyle mi giyinir? Bilmem kim böyle mi sokağa çıkar? Diye diye yani hepimizin kafasında kodlanmış bazı kimlikler oluşuyor ve o kimliğe büründüğümüz yerler oluyor. Bu kitabı alıp rastgele bir kısmını açıp arkadaşlarınızla tam böyle derin derin en ince ayrıntısına kadar konuşmalık bir kitap. Evet.
Ahlakla ilgili bahsettiği yer muazzam. Yine harika bir yer. Levinas'tan bahsediyor. Geçen yüzyılın bir başka büyük ahlak filozofu olan. Neden ahlaklı olmalıyım sorusunu, yani bana faydası mı var? Benim için ne getirisi var? Eğer büyük çoğunluk yapmıyorsa niye ben yapıyorum? Niye ben önemseyeyim? Ya da neden benim yerime bir başkası yapmasın gibi türlü argümanlara başvurmanın aslında ahlaki davranışın başlangıç noktası değil, eli kulağında bir çöküşün başlangıcı olduğunu ve bir ölümün, ahlaki ölümün başlangıcı olduğunu söylüyor. Levinas'a göre bütün ahlaksızlık kardeşini önemsemesinin gerçekten kendi görevi olduğuna dair kanıt isteyerek ben kardeşimin bakıcısı mıyım diye soran Kabil'le başladığını söylüyor. Yani sizden istenen bir şeye kanıt, iyi bir şeye kanıt aramanız ya da neden ben yapayım diye sorduğunuz zaman bütün ahlaki şeylerin ortadan kalktığını söylüyor. Burada ahlak ihtiyacı diye bir oksimorondan bahsediyor. Bir şey eğer ihtiyaçsa zaten ahlaki değildir. Yani ahlak bir ihtiyacı gidermeye yönelik bir edim değildir diyor. Bir edim ancak hesaplanmayan, doğal ve kendiliğinden olan ve çoğunluk üzerinde düşünülmemiş bir insanlık dışavurumu olduğu müddetçe ahlakidir diyor. Yani örnek veriyorum, bu şuna benziyor. Yolda işte susayan birini gördünüz. Etrafta insanlar var. Siz su veriyorsunuz, işte al su. Ama etrafta insanlar yokken adamı görmezden gelip gidiyorsunuz. Geçiyorsunuz. Ya da işte o adama verdiğiniz suyu sevap kazanmak için veriyorsanız biraz çıkarcısınız. Ama tamamen gerçekten orada suya ihtiyacı olan birisi var ve bunu içinizden geldiği için yapıyorsunuz. Bunun farklarına değiniyor. Burada da örnek olarak işte John diye biri var ve ona bir kitap veriyorsunuz. Eğer siz işte diyorsunuz ki 15 gün sonra bunu geri vereceğim. Siz bunu geri verirken John'a saygı duyduğunuz için bu kitabı geri veriyorsanız bu ahlaki bir edimdir. Ama siz işte ya of ya John da sağda solda sallayacak şimdi, işte benim kitabı aldıydı vermediydi diyecek, laf olmasın söz olmasın diye kitabı geri veriyorsanız. Ay, bu arada başladı yine benim oyunculuklar, tiplemeler. Eğer bu yüzden veriyorsanız bu ahlaki olduğunuzu değil ahlakçı olduğunuzu gösterir diyor. Ahlakilik ve ahlakçılık olarak ikiye ayırıyor. Buna da bayıldım. Burada ahlaki bir edim herhangi bir maksada hizmet etmez. Ya da işte kar, şan, şöhret, egonun okşanması, herkesin takdirini kazanmak ya da başka kişisel çıkarlar barındırmaz. Bu beklentiyle yönlendirilmez diyor. Tam bu kısımlarda aklıma yazdığı her şeyi okumaktan onur duydum. Şule Gürbüz'ün Coşkuyla Ölmek adlı kitabındaki kısım geldi. O kadar çok sevmiştim ki Karaman'daki işte aile evindeki lise zamanlarımda böyle bir kağıda yazıp duvara astığımı hatırlıyorum. Bana derler ki verenin malı artar. Ben de derim ki almak için vermek, vermek midir? Almaya hazırlık mı? Bana derler ki sağ elin verdiğini sol elin görmesin, bilmesin. Ben de derim ki peki bu sağ elleriniz nasıl bu kadar meşhur oldu?
Evet, birebir aynısı. Sizin yaptığınız bir edim eğer kendi içinizde manevi bir çıkar bile gözetiyorsa ahlaki bir edim değildir. Ahlakçı bir davranıştır. Bunu da yine bir düşünün. Cohen'in özetlediği gibi diyor, etik zorunluluk varoluşsal, ontolojik bir zorunluluk değildir. Öldürme yasağı cinayeti imkansız hale getirmez. Onu sadece kötülük kılar. Yani buradan kendinize şunu da sorgulayabilirsiniz bir örnek olarak. Dışarıda bir insanı öldürmemenizin sebebi işte hapse girmeniz mi? Yoksa insan öldürmenin yanlış olduğunu içten içe biliyor olmanız mı? İçten içe biliyor olmanız yeterli bir ahlaki edim. Ama siz bir insanı öldürmek sadece hapse gireceğiniz için yapılamayacak bir şey ise işte bu zaten etik bir yapı barındırmıyor. Nereye geliyor? Yine yakın dostluklara geliyor Bauman. Bu dönemde özellikle daha çok yakın dostluklar arzuladığımızı söylüyor. Çünkü akışkan modern dünyanın girdaplı sularında bizi koruyan toplumsal yegane şey dostluklardır. Tekrar bir önceki kitapta vurguladığı gibi. Göğüs germek için korunmaya gereksinim duyduğumuz girdaplı sular karşılıklı kuşkuyla dolu, zehirlenmiş ve çoğu zaman da kıyasıya rekabet tarafından parça parça edilmiş, istikrarsız ve narin iş yerleridir diyor. Bedenlerimiz ve sahip olduğumuz şeylerin güvenliğine yönelik tehditler karşı koymak bir yana tespit edilemeyecek kadar belirsiz ve çok fazladır diyor. İşte toplum bize bazı baskılar, kendimizi kanıtlamamız yönünde sürekli bir baskı yapılır. Dışarıdan çok fazla tehdit içerisindeyizdir. Güvenilir, sadık, vefakar, mezara kadar ayrılmayan bir dostun elini potansiyel bir gemi kazasında bir anda önünüze çıkıverecek bir kurtarıcı ada gibi görüyor. Çölde yolunu kaybetmiş, vahada yolunu kaybetmiş bir insanın önüne çıkan yine bir su gibi diyor bu dost elleri. Bu kirli girdap suların arasında bizi kurtaracak bu dost ellerinin fazlalığı önemli. Bu ellerden ne kadar çok varsa etrafımızda o kadar iyi diyor. Ben de herhalde şanslıyım ya bu konuda. Pek çok konuda şanssız olsam da galiba dost konusunda şanslıyım. Bir kez daha yine dostlarıma sahip olmanın haklı gururu içerisinde bir başka konuya geçiyorum. Siz de şöyle sıcak dost ellerinizi bir düşünün ve içinizi böyle bir kıpır kıpır mutluluk sarsın videonun tam da bu kısmında. İyi ve kalıcı bir ilişkinin yaratılması tüketim nesneleri aracılığıyla zevk peşinde koşmanın tam aksine büyük çaba gerektirir diyor. Aşkın bulunabilen bir şey değil, yaratılan bir şey olduğunu söylüyor. Yine tıpkı bizim yaşam sanatındaki yaşamımızı yaratmamız gibi, yani o sanat eseri gibi ortaya koymamız gibi aşk da her gün her saat sürekli olarak yeniden yapılması gereken, daima diriltilmesi, teyit edilmesi, özen gösterilip ilgilenilmesi gereken bir şeydir diyor. Aşkla ilgili de çok uzun uzun paragrafları var kitapta. Sizi düşüncelere gark ettirecek. Kitabın sonlarına doğru iki tane alıntı var vurucu şekilde. Birincisi Kant'ın mutluluk aklın değil hayal gücünün bir idealidir. İkincisi ise John Stuart Mill'den geliyor. Kendinize mutlu olup olmadığınızı sorduğunuz anda artık mutsuzsunuzdur. Evet. Galiba Orhan Kemal'in Masumiyet Müzesi kitabıydı. Hayatımın En mutlu günüymüş, bilmiyordum diye başlıyordu. Galiba mutluluk içinde yaşadığınız akış anında gerçekleşen bir şey olduğu için her zaman geriye dönüp tespit ettiğiniz bir olgu. Yani şu an tam da çok mutluyum dediğimiz anlar çok azdır. Hep geriye dönük baktığımızda ne kadar mutluymuşum ya deriz. Ve o zaman da mutlu olup olmadığımızı çok sormayız. Bu çok doğru bir önerme bence. İnsan mutsuz olduğu zaman sürekli niye mutlu değilim? Ama mutlu olduğu zaman niye mutluyum ya da hani bu böyle bir soru sormayız sonuçta. Çok ilginç bir şey. O yüzden hayatınız şu an yolunda gidiyorsa, keyifliyseniz demek ki mutlu muyum diye sormuyorsunuz. Anı yaşayıp devam ediyorsunuz. Belki bunun akışla da işte alakası vardır. Akıştayken insan yaşadığı şeyle yetinmeyi biliyor ama diğer türlü sizi çok fazla rahatsız eden dış uyaran olduğunda sorular kafanızı kurcalıyor. Neden benim başıma bunlar geldi? Neden hep bana bu oluyor? Vesaire gibi olumsuz negatif düşüncelere daha yakın oluyorsunuz galiba. Benim sizlere anlatacaklarım bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın bir sonraki videoya kadar. Görüşmek üzere.